Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte dördüncü ünitemizin beşinci konusu olan toplumsal alanda yapılan inkılapları detaylı bir şekilde alt başlıklarıyla işleyeceğiz. Birazdan ders ekranına geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarının P D F hali açıklama kısmında var. Mutlaka çıktı alıp benimle birlikte not alarak takip etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bundan sonra gelecek videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi sözü uzatmayalım ve derse başlayalım. Ders notlarını hazırlayan Şeyhmus Yüce hocama çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında hocamın sitesinin linki mevcut. Arkadaşlar bugün toplumsal alana başlıyoruz ve dördüncü ünitenin beşinci konusundayız. Şimdi toplumu ilgilendiren bir şeyse bu kesinlikle sosyaldir. Yani soruda size sosyal de diyebilir. Bir alan sorusu soracaksa eğer. Bunu bilelim. Mesela toplumu ilgilendiren ne olmuş? bin dokuz yüz yirmi beş yılına geldiğimizde şapka kanunu. Şimdi neden şapka? Peki biz şapkadan önce ne takıyorduk? Bunu bir bilelim. Şapkadan önce Osmanlı toplumunda fes vardı. Hani o Kemal Sunal'ın filminde var ya meşhur fes başıma, fes başıma. O vardı. İşte biz onu kaldırdık, şapkaya geçtik. Neden şapkaya geçtik? Bir kere her alanda yaptığımız yeniliği içteki yeniliğimizi dışa yansıtmak istiyoruz. Yani dış görünüşümüzle de, görünüşle de çağdaş olmamız lazım. Sonra toplumda bir kıyafet birliği sağlamamız gerekiyor. Neden? Şimdi özellikle şapka meselesiyle alakalı toplumda bir ayrımcılık yaratabilecek bir durum var. Yani kimisi fes takıyor, kimisi külah takıyor, kimisi işte sarık takıyor. Bu da toplumda bir ayrımcılığa sebep oluyor. İşte diyoruz ki biz hiçbirini istemiyoruz. Biz şapka takılmasını istiyoruz. Ve tümünü zaten ne için yaptığımızı defalarca konuşmuştuk. Çağdaş bir toplum olabilmek için de şapkaya geçiyoruz. Atatürk hatta şapkayı Kastamonu gezisinde ilk defa kendisi tanıtıyor arkadaşlar. Ve halkı şapkayla selamlıyor. Halk zaten bir şaşırıyor. Atanın başındaki ne acaba diye, ama bu bize şunu gösterir. Atatürk bizzat bir yenilik yapacaksa halka kendisi örnek oluyor. Yani bakın benim kafamda var, siz de yapabilirsiniz. Lider olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Atatürk'ün şapka kanunu yapması halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Çünkü toplumu ilgilendiren her şey halkçılıktır. Zaten çağdaşlık olduğu için de inkılapçılık olduğunu söylemiştik. Geldik bir diğer olayımıza. Kılık Kıyafet Kanunu bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılan bir kanundur arkadaşlar. Peki nasıl bir kanun? İçeriğine bakalım.
Şapka inkılabı toplum tarafından benimseniyor. Yani insanlar şapkaya alışıyor artık. Fesi bırakıyorlar, şapka takmaya başlıyorlar. bin dokuz yüz otuz dört yılında da bazı dini kıyafetlerin giyilmesi, giyilemeyeceğine dair kanun çıkarılıyor. Şimdi bu aslında şununla alakalı. Bakın, dini kıyafetleri giymemek değil. Dini kıyafetleri giyerseniz sokakta bir ayrım oluşacaktır. Dolayısıyla dindar, dindar olmayan ayrım oluşacaktır. E bizim amacımız da eşit bir toplum oluşturmaksa biz diyoruz ki dini kıyafetler sadece ibadethanelerde giyilecek. Dışarıda giyilemez. İşte kılık kıyafet kanunu çıkarmamızın amacı da toplumdaki kargaşayı sonlandırmak, toplumdaki birlik ve beraberlik duygularını güçlendirmektir. Çünkü herkes aynı şeyi giyerse bir ve bütün oluruz. Ama herkes kafasına göre takılırsa birlik beraberlik bozulur. Geliyorum bir diğer alt başlığımıza, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi beş yılında yapılan bir yeniliktir. Tekke nedir, zaviye nedir, türbe nedir? Türbe zaten biliyorsunuz din alimlerinin, dini kişilerin ölümce mezarının bulunduğu yere türbe diyoruz. Tekke ve zaviye de dini eğitim veren vakıflar, kurumlar diyebilirsiniz. Özellikle dini eğitim yapmışlar. Şimdi neden bu kurumları kaldırıyoruz? İşte bu kurumlara baktığımızda İslam dünyasını bir ve bütün yapan bu kurumlar bir süre sonra ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanla uzlaştırıcı değil, ayrıştırıcı bir kimliğe bürünmüş. Nasıl? E, bu kurumların içerisinde işte üfürükçüler, bu kurumların içerisinde falcılar, büyücüler oluşmaya başlamış. Sonra milli mücadele yıllarında yabancı ajanlar üstüne bir cübbe, kafasına bir sarık bu tekke zaviyelere sızıp orada halkı isyana teşvik etmişler. Yani halkı gaza getirmeye çalışmışlar. Ve tekke zaviyelerin başındaki kişiler bir süre sonra halkın dini duygularını kötü kullanmaya başlamışlar. İşte tüm bunlar oluşunca bizim devletimiz bin dokuz yüz yirmi beş yılında tekke, zaviye ve türbeleri kapatıyor. Peki sonuçlarına bakarsak toplumda bir çağdaşlaşma ve laikleşme adımı atılmış oluyor. Çünkü çağa uygun kurumlar değil, kaldırılması çağdaşlık için yapılır. Laiklik de dini kurumlar olduğu için din ve devlet işleri birbirinden ayrılmış oluyor. Ve gerçekten insanların dini duygularını sömüren bu kurumların kaldırılması aslında dine hizmet etmektir. Ve özellikle şeyh, derviş, dede, mürit gibi ünvanların kullanılması ve dini kıyafetlerin giyilmesi, sonra muskacılık, falcılık, büyücülük gibi faaliyetlerde tamamen yasaklanıyor. Bir şey burada dikkat ediliyor.
Büyük din alimlerinin ve padişahların türbesi kapatılmıyor arkadaşlar. Yani mesela padişahların türbesi, büyük din adamlarının türbesi. Mesela Konya'da Mevlana türbesi hala duruyor. Ama işte o dini kötü kullanan türbeler kapatılıyor. Peki hangi alanla e, alakalı, hangi ilkeyle alakalıdır? Din ve devlet işlerini ayırdığı için laiklik olur. Toplumu ilgilendirdiği için halkçılık olur. Çağdaşlık adına yapılan bir hamle olduğu için de inkılapçılık olacaktır. Geliyoruz takvim, saat ve ölçülerdeki değişiklik başlığına. Arkadaşlar neden biz bu takvimimizi, saatimizi, ölçü birimlerimizi değiştirdik? Türkler bazı takvimler kullanıyor. Mesela Hicri takvim kullanılıyor ve Rumi takvim kullanılıyor. Avrupalılar ise miladi takvim kullanıyor. Peki bunların arasında gün ve tarih farkı var. Yani miladi takvimde gün, yıl, özür dilerim üç yüz altmış beş gün, Hicri takvimde yıl üç yüz elli dört gün, Rumi takvimde daha başka bir gün. Ben onu tam hatırlayamadım, o yüzden buraya soru işareti bırakıyorum. Siz yazın. Rumi takvimde bir yıl kaç gündür diye yazın. Şimdi bu bir kere ticari ilişkilerimizi zorlaştırıyor. Yani şöyle ki Avrupa ile ticaret yaparken adamlar çalışma günündeler, biz tatil günündeyiz. Adamlar yılı bitiriyor, biz eski yılda kalmışız. Dolayısıyla burada ticari alanda baya baya karışıklık çıkıyor. İşte bu karışıklıkları giderebilmek, çağdaş ve modern olabilmek, ülkede de birlik sağlayabilmek için takvimimizi, saatimizi, ölçü birimlerimizi değiştiriyoruz. Ne oluyor? Hemen söyleyeyim. Hicri ve Rumi takvim kaldırılıyor, yerine miladi takvim geliyor. Arap rakamlarını kaldırıyoruz, yerine uluslararası rakamlar geliyor. Okka, arşın, endaze gibi şeyleri kaldırıyoruz, yerine kilogram, metre, litre gibi ölçü birimleri geliyor. Ki bugünkü hayata uygun şeyler oluşuyor. Tüm bunların hepsi çağdaşlaşma için yapılan adımlardır diyebiliriz ve böylece ticari sorunlar da çözülmüş oluyor. Bu olay tamamen inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır çünkü çağdaşlıktır. Gelelim bu alanda işleyeceğimiz ikinci sayfaya. Lütfen ikinci sayfadaki başlıklarımıza dikkat edelim. Çünkü asıl sorular toplumsal alanda gelirse bu iki başlıkla alakalı gelmekte. Öncelikle soyadı kanunundan bahsedeceğiz. Soyadı kanunu bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkarılan bir kanundur. Arkadaşlar Osmanlı Devleti zamanına baktığımızda soy isimler yok. Genellikle insanların aile ünvanları, baba adları, meslekleri, doğdukları şehirler, fiziksel özellikleri ya da lakaplarıyla çağrılıyor. Mesela örnekte olduğu gibi Ali oğlu Mehmet. Peki bir düşünün bakalım. Ali oğlu Mehmet'ten bir şehirde onlarca yok mudur? Vardır değil mi?
Peki Ali oğlu Mehmetler birbirine karışmaz mı böyle bir durumda? İlla ki karışacaktır. Askerlik işleri, eğitim işleri, miras işleri, e, mahkeme işleri, bu gibi işlerde karışıklıklar çıkıyormuş Osmanlı zamanında. Şimdi bin dokuz yüz otuz dörde geldiğimizde biz diyoruz ki bu karışıklıkları ortadan kaldırmamız lazım. Bunun için de bir kanun çıkarıyoruz ve her aile bir ön adın arkasına soy ad alacak. Yani soy isim belirlenecek. Peki böylece ne oluyor? Resmi işlerdeki karışıklıklar çözülmüş oluyor. Yani Alioğlu Mehmet artık Mehmet bilmem bir şey oluyor. Soyadı geliyor Mehmet Yılmaz oluyor mesela. Ama bak bu sefer hani karışır mı? Mehmet Yılmaz da vardır hocam diyebilirsiniz ama Mehmet Yılmaz baba ismine Ali. Yani baktığınızda soy isimler birbirinden farklı olduğu için karışıklıklar bir şekilde önleniyor. Ve burada ayrıcalık belirten bazı ünvanların kullanılması yasaklanıyor. Mesela bakın burada yazıyor. Ağa, hacı, hafız, hoca, molla, bey, beyefendi, paşa gibi lakap ve ünvanların resmi işlerde kullanılmasını devletimiz yasaklıyor. Bunun amacı ise toplumdaki ayrılıkları ortadan kaldırmak, dolayısıyla toplumda bir eşitlik sağlayabilmek. Şimdi e, soyadı kanundaki şu kurala lütfen dikkat edelim. Türkçe olmayan kelimelerin soy isim olarak kullanılmasının önüne geçiyor devlet. Devlet diyor ki soyadını Türkçe olarak seçeceksiniz. Dolayısıyla milli kimliğimizi korumuş oluyoruz. Yani devletimiz aslında milliyetçilik doğrultusunda bir adım atmış oluyor. Bu kanun çıkarıldıktan hemen sonra da meclis toplanıyor ve Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını veriyor. Bu arada Atatürk soyadını sadece Mustafa Kemal kullanabiliyor. Başka kimsede bu soy isim yoktur. Bu kanunumuz toplumu ilgilendirdiği için halkçılık ilkesiyle ilgili olacaktır. Ee, Türkçe kelimelerin kullanılmasından dolayı milliyetçilik olacaktır. Ve zaten çağdaşlık olduğu için de inkılapçılıkla alakalı olacaktır. Geliyoruz son alt başlığımıza, modern Türk kadını konusu. Arkadaşlar biliyorsunuz milli mücadele yıllarına baktığımızda zaten kadınlar erkeklerle birlikte vatan savunmasında görev almışlardır. Yani kadınlarımız elini taşın altına koymuş, vatanı kurtarma işini erkekleriyle beraber zaten üstlenmişler. Atatürk'ün sözüne baktığımızda bizim toplumumuz ilim ve fen için gerekliyse bunu hem erkek hem de kadınlarımızın öğrenmesi gerekir. Kadınlarımız da fen ilimlerine sahip olacaklar ve erkeklerin geçtiği bütün eğitim kademelerinden geçeceklerdir. Sonra kadınlar sosyal hayatta erkeklerle beraber yürüyerek birbirlerine yardımcı ve destekçi olacaklardır demiş. Aslında Atatürk bu sözleriyle kadınlarla erkeklerin eşitlenmesi taraftarı olduğunu vurgulamış. Bu doğrultuda bin dokuz yüz yirmi dört yılında anayasamıza şöyle bir cümle ekleniyor. İlköğretim kadın erkek bütün vatandaşlar için zorunlu. Yani bu şu demek, eğitim alanında kadınlara imkanlar sağlanmaya başlanmış.
Hatırlayacaksınız, hukuk alanını işlerken bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılan bir kanun vardı. Medeni Kanun. Medeni Kanun'da ne olmuştu? Evlenme, boşanma, miras, meslek seçimi gibi birçok alanda kadınlarla erkeklerimiz aynı haklardan yararlanmaya başlamıştı. Yani medeni kanunla birlikte kadın erkek eşitlenmişti. Çok güzel ama medeni kanunun içinde siyasi haklar verilmemişti. Çünkü henüz uygun ortam yoktu. İşte geliyoruz kadınlarımıza siyasi hakları da vermeye. Çünkü kadınlarımız zaten bunu hayli hayli hak ediyor. Vatan savunmasını erkekleriyle birlikte yürüten kadınlarımız aslında her şeyin en iyisini hak ediyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz yılına geldiğimizde kadınlara önce belediye seçimlerine katılma hakkı veriyoruz. bin dokuz yüz otuz üç yılına geldiğimizde muhtarlık seçimlerine katılma hakkı veriyoruz. bin dokuz yüz otuz dört yılına geldiğimizde ise milletvekilliği seçilme hakkını kadınlarımıza veriyoruz. Yani kadınlarımız böylece ne oluyor? Siyasi alanda da erkeklerle eşit haklara sahip oluyor. Bakın daha öncesinde birçok alanda eşitlenmişti medeni kanunda, şimdi siyasi alanda da eşitlendi. Hatta e, Türk milleti bunu dünyadaki birçok devletten önce vermiştir. Mesela dünyanın en modern sayılan devletlerinden İsviçre bin dokuz yüz yetmiş yılında veriyor. Japonya bin dokuz yüz elli yılında bu hakkı veriyor. Dolayısıyla Türk kadını birçok ülkeden önce almıştır diyebiliriz. Kadınların burada seçme seçilmeye katılması Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılı olacaktır. Toplumu ilgilendiren bir yenilik olduğu için halkçılık olacaktır. Çağdaşlık adına yapılan bir hamle olduğu için de inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toplumsal alan başlıklarını detaylı bir şekilde işledik. Umarım akılda kalıcı bir anlatımla anlatmışımdır. Siz de bu şekilde dinlemişsinizdir. Bir sonraki başlığımızda sizlerle birlikte ekonomi alanında işleyeceğiz. O videoyu da kaçırmak istemiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimler açabilir, videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.